Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için kabardıkça kabaran, aynı zamanda yumuşacık bir kek tarifiyle geldim. Tüm püf noktalarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine üç adet yumurta ekliyorum. Yumurtalar büyük olduğu için üç adet ilave ettim. Yumurtalarınız küçükse dört ya da beş adet yumurta kullanabilirsiniz. bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Mikser yardımıyla mayonez kıvamına gelene kadar beş altı dakika boyunca çırpıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hem beyazlaştı hem de mayonez kıvamını aldı. Yaklaşık beş altı dakika boyunca çırptım. Kıvamı bu şekilde olmalı. Kek hazırlarken en önemli püf noktası şeker ve yumurtanın iyi bir şekilde çırpılmış olması gerekiyor. İçerisindeki şekerin erimesi gerekiyor. Ardından bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı oda ısısında bekletilmiş süt ve tekrardan çırpmaya başlıyorum. Kek hazırlarken mutlaka malzemelerin oda ısısında olması önemlidir. Daha önceden sütü ve yumurtayı buzdolabından çıkarttım. Oda ısısına gelince keki hazırlamaya başladım. Şimdi kuru malzemeleri ilave ediyorum. iki su bardağı un, iki paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilini eleyerek ilave ediyorum. Kek hazırlarken bir diğer püf noktası da unu mutlaka eleyerek ilave edelim. İçerisindeki hava kabarcıklarını bu sayede çıkarmış olacağız. Kek hamurunu söndürmeden mikser yardımıyla bir dakika boyunca çırpıyorum. Kuru malzemeler kek hamuruna iyi bir şekilde karışınca çırpma işlemini bitiriyorum. Bir tatlı kaşığı oda ısısında bekletilmiş tereyağını kek kalıbımızın içerisine fırça yardımıyla sürüyorum. Tereyağı oda ısısında yumuşamış olduğu için fırça yardımıyla kek kalıbına kolay bir şekilde sürdüm. Ardından üzerine un eliyorum. Fazla unu alıyorum. Bu sayede kek kalıba yapışmayacaktır. Dilediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Ardından hazırlamış olduğum kek hamurunu kalıbın içerisine döküyorum. Keki kalıba döktükten sonra masanın üzerine bir iki tık vurarak içerisindeki hava kabarcıklarını alıyorum. Ardından yüz elli derecede önceden ısıtılmış fansız fırında yaklaşık elli elli beş dakika boyunca keki pişirmeye bırakıyorum.
Kekin pişip pişmediğini bir kürdan batırıp kürdan temiz çıktığında kek pişmiş demektir. Kekinizi fırından alabilirsiniz. Daha sonra kalıptan çıkartıyorum. Fırından aldıktan sonra beş dakika boyunca dinlendirdim. Ardından servis tabağına alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi asla yapışma olmadı ve yumuşacık çok güzel bir şekilde pişti. Tamamen soğuyan kekin üzerine benmari usulü eritmiş olduğum sütlü çikolatayı servis ediyorum. Dilerseniz ilave etmeyebilirsiniz. Ben bu şekilde süslemek istedim. Bir miktar da toz antep fıstığıyla süslüyorum. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Gerçekten de yumuşacık oldu. Şimdi hemen keserek sizlere de ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Kek tamamen soğuyunca dilimleyelim. Buna dikkat edelim. Aksi halde sıcak sıcak dilimlerseniz hamurlaşma olur. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir dilim alıyorum ve sizlere ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. Dilediğiniz kek kalıbını kullanarak hazırlayabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.